Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli arkadaşlar, sizlerle bugün Beyyine Suresini inşallah işleyeceğiz. Evet, Beyyine Suresinin kimliğiyle alakalı şu bilgileri aktaralım. Önemli bilgiler. Medine döneminde inmiştir. 8 ayettir. Beyyine apaçık delil demektir. Yani kısa sureler genelde Mekki surelerdir. Ancak bazı surelerin Medine döneminde indirildiği belirtilmiştir. Bu Beyyine suresi de bunlardan bir tanesidir değerli hocalarım. Mushaftaki sıralamada 98. iniş sırasına göre 100. suredir. Evet, Medine'de inmiştir. Mekke'de indiğine dair rivayetler de vardır. Ancak özellikle Buhari'de yer alan bir hadis-i şerifte surenin Medine döneminde indirildiği belirtilmiştir. Surede Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliği karşısında ehli kitap ve müşriklerin inkarcı tutumları eleştirilmekte. Özellikle ehli kitabın bu tutumlarıyla kendi dinlerinin özüne aykırı davrandıkları, çünkü İslam'ın iman ve ibadete dair temel buyruklarıyla peygamberlik inancının o dinlerin asıllarında da bulunduğu bildirilmektedir. Sure kötülerle iyilerin ahiretteki durumlarını özetleyen açıklamalarla son bulmuştur. Evet. Şöyle bir üçüncü ayetlerin pasajlarına bakalım inşallah. Evet. Lem yekunillezine, o kimseler ki değillerdi. Ne değillerdi? Kimler? Keferu, inkar edenler, min ehli kitabı, ehli kitaptan inkar eden kimseler, vel müşrikine, vel müşrikler değillerdi. Ne değillerdi? Ayrılacak değillerdi. Münfekkine. İnfekke bir şeyden bölünüp parçalanıp ayrılmak manasına gelir. Ne zamana kadar? Hatte te'tiyehumül beyine. Açık bir delil kendilerine, onların kendisine gelinceye kadar bulundukları durumdan ayrılacak değillerdi. Resulüm minallahi, bu bir rasuldür, elçidir Allah'tan gelen. Yetlu, onlara okur, suhufen mutahhara, tertemiz sayfaları onlara okur. Fihe kütübün gayyime, onun içerisinde kütübün, kitaplar vardır, değerli kitaplar vardır gibi bir manası var ancak şunu daha Kelimenin köküne inerek idrak etmeye çalışalım. Kütübün ketebe yazmak demektir. Yani değerli yazıtlar vardır. Yazılı değerli malzemeler vardır. Onun içerisinde değerli sözler vardır diye çevirebiliriz. Yani o indirilen, o peygamberin okuduğu o kitabın içerisinde, tertemiz sayfelerin içerisinde değerli yazılar vardır. Değerli bildirimler vardır. Kayda alınmış bildirimler vardır. Evet. Burada bu ayetin anlamıyla alakalı bazı ihtilaflar vardır. Yani bu bulundukları durumdan ayrılacak değillerdi diye yani hangi durum içerisindeler? Onlar Kur'an-ı Kerim gelinceye kadar Peygamber Efendimizin geleceğine dair kendi dinlerinde ibareler mevcuttu. Dolayısıyla buradaki ibareler geldikten sonra, Kur'an'ın bildirimleri geldikten sonra bunlar aralarında ayrılığa düşmüşler. Bir kısmı demiş ki bu gerçekten hak peygamberdir demiş. Azınlık olan bir kısım buna inanmış, iman etmiş, Müslüman olmuş. Bir diğer kısım da inanmayıp inkarcılıklarını sürdürmüşler. Hatta kendi kitaplarında yazan o bildirimleri dahi inkar etmişler veya gizlemeye çalışmışlar. Değerli hocalarım. Suhufen mutahhara, tertemiz sayfeler, buradaki kütübün gayyime değerli yazılar. Bunları inşallah not alalım. Burada da konuyla ilgili şöyle bazı görüş ayrılıkları var. Bunları da inşallah şöyle zikretmeye çalışalım. Burada eleştiri konusu edilen ehli kitaptan maksat özellikle o dönemde Medine ve çevresinde yaşayan Yahudi ve Hristiyanlardır. Yani hani bu sure medeni demiştik ya, Mekki değil medeni. Dolayısıyla Medine'de indirildiğinde o çevrede ehli kitaptan insanlar vardı. İşte Beni Kurayza kabilesi vardı, Kaynuka kabilesi vardı. Farklı Yahudi kabileleri yaşıyordu. Bunlar Peygamber Efendimiz'den bu hükümler gelip onlara okununcaya kadar herhangi bir ayrılığa düşmemişlerdi. Aynı şekilde müşrikler de aynı şekilde böyle bir durum içerisinde. Fakat bu ayetler geldikten sonra kimisi buna inandı, kimisi inkar etti, kimisi dedi ki yani peygamber gelecekse bizden gelmeli veya falanca kişiye indirilmeli veya zengin olmalı, şöyle özellikler olmalı gibi söylentilere kurban ettiler Kur'an-ı Kerim'in inişini. Maalesef bu İslam nimetinden bu düşüncede oldukları için birçoğu faydalanamamıştır.
Buradaki müşriklerden maksat yine o dönemin putperest Araplarıdır. Buraların altını çizelim inşallah. Her ne kadar burada Hazreti Peygamber'in yakın çevresinde bulunan iki grup inkarcı zikredilmişse de hükümler geneldir. Yani Kur'an'ın hükümlerine ulaşıncaya kadar kendi aralarında işte bir peygamberin geleceği veya işte Kur'an'ın içerisindeki yazan bildirimlerin o hak olan kitaplarda da bulunduğu, o bildirimlerden bakıyorlar, işte aynı şeyler var ancak bunları kabul etmiyorlar. Kendi aralarında ayrılığa düşüyorlar. Dolayısıyla hala günümüzde de bu meseleler gündemde yerini korumaktadır değerli arkadaşlar. İlk ayet hakkında yapılan yorumları üç noktada özetlemek mümkündür. Birincisi, müfessirlerin çoğunluğu bu ayeti Allah ve Resulünü inkar eden Yahudiler, Hristiyanlar ve putperestler kendilerine açık kanıt, yani peygamber gelinceye kadar içinde bulundukları inkarcılıktan ayrılıp ona son vermeyeceklerdir şeklinde yorumlamışlardır. Birinci yorum bu. Yani bu din gelinceye kadar aralarında böyle bir tartışma yoktu. Ama geldikten sonra bu tartışmalar gündeme geldi, alevlendi. İşte kimisi inandı, kimisi inanmadı. Diğer bir yorum da şu şekilde. Allahu Teala Hazreti Peygamber'in muhatapları olan ehli kitap ile müşrikleri yeni bir ilahi mesajın zamanı geldiği için o mesajı göndermeden dünyadan ayırmayacaktır. Yani artık dinleri bozulmuş, ibadet de etseler veya işte o dini yaşamaya da çalışsalar Allah'ın muradına aykırı ameller işliyorlar, yanlış işler yapıyorlar. Dolayısıyla Allahu Teala onların bu durumlarını göz önünde bulundurduğu için onlara bu dini getirip apaçık bir şekilde beyan etmeden onları bu dünyadan ayırmayacak şeklinde bir yorum. Bir diğer yorum da bu Diyanet İşleri'nin Başkanlığı'nın da bu tefsirinde kabul ettiği, esas aldığı görüşlerden bir tanesi. Aynı ayet söz konusu grupların kendilerine elçi ve kanıt gelmedikçe, gönderilmedikçe cezalandırılmayacakları şeklinde yorumlanmıştır. Yani o insanlar sonuç itibariyle yoldan çıkmışlar. Onları tekrar doğru yola çevirecek, hidayete erdirecek bildirimler, ilahi kaynaklı bildirimler yok ellerinde. Sonuçta varsa da o yanlış olarak, bozulmuş, tahrif edilmiş olarak ellerine ulaşmış. Dolayısıyla Allahu Teala ne yapıyor? Ben size diyor yeni bir din getirdim. Bunları apaçık şekilde önünüze koydum. Bunları görün, değerlendirin. İman eden etsin, etmeyen etmesin. Bu şekilde onların düşüncelerine göre onların akıbetleri belirlenecektir diye böyle bir ibarenin zikredildiği söylenir. Yani lem yekünillezine keferu, inkar edenler min ehli kitabı vel müşrike, müşriklerden ve ehli kitaptan münfekkine ayrılacak değillerdi. Hatta te'tiyemul beyine, kendilerine apaçık bir bildirim, mucize, beyanat gelinceye kadar bu durumlarından ayrılacak değillerdi. Evet ve onlara sonuç itibariyle apaçık bildirimler gelmiştir. Evet, bu son anlam ayetin bağlamına daha uygun görünmektedir. Yüce Allah insanları iyiyi kötüden ayırt edecek yeteneklerle donatmış olmakla birlikte yine de merhametinin bir sonucu olarak açık kanıt göndermediği ve mesajının ulaşmadığı kimseleri yaptıklarından dolayı cezalandırmayacağını haber vermiştir. Başka bir ayet-i kerimede bu durum biz Resul göndermedikçe azap edecek değiliz buyurulmuştur. Dolayısıyla bu diğer ayetlerin belirttiği duruma göre bu son yorum daha muteber kabul edilmektedir. Evet, ikinci ayette ilk ayette geçen kanıtın tertemiz sayfaları okuyup Allah'ın emirlerini insanlara tebliğ etmek üzere Allah tarafından gönderilmiş olan Hazreti Peygamber olduğu belirtilmiştir. Yani şurada Resul ne yapıyor? Okuyor sayfaları. Allah'tan gönderilen bir Resul sayfaları okuyor. Nasıl sayfaları? Tertemiz sayfaları. İşte bu Hazreti Peygamber mi Kur'an'ı okuyor yoksa Hazreti İsa mı burada bu sayfaları o insanlara okuyor? Burada bir tartışma konusu olmuş, ihtilafa düşülmüş. Ağırlıklı görüşe göre Peygamber Efendimiz olduğu belirtilmiş. Yine şurada bir tarafından yönü Hazreti Peygamber'in tertemiz sayfalar ise Kur'an sayfaları olup tertemiz nitelemesi yalan, nifak, şüphe ve sapkınlık ve yanlışlık ve benzeri kusurlardan arınmış sayfalar anlamını ifade eder. Üçüncü ayet ise bu sayfalarda kitaplar yani dosdoğru, hakkı batıldan ayıran ilahi ayetler ve hükümler bulunduğu bildirilmektedir. Kur'an-ı Kerim önceki kitapların hükümlerini içerdiği için de bu şekilde nitelendirilmiş olabilir denilmiş. Evet. İleriki yerlerde bu işte açık kanıtla Hazreti İsa'nın geleceği de bildirilmiş olabilir diye bir beyanat daha var. İnşallah onlara da bakalım yeri geldiğinde. Ve mâ teferraqallezîne utul kitâbe.
Ayrılığa düşmediler. Ne zamana kadar? Kimler? Kitap verilenler, kendisine kitap verilenler ayrılığa düşmediler. Ne zamana kadar? İlla min ba'di ma ca'ethumul beyine. Kendilerine apaçık delil gelinceye kadar. Yani normalde bir arada yaşayıp gidiyorlardı. Ellerindekine inanmışlar. İşte bir şekilde öyle hayatlarını sürüp gidiyorlardı. Fakat Kur'an onlara ulaşınca bunlar ihtilafa düşüyorlar. Ya da burada Hazreti İsa onlara bu İncil'i getirinceye kadar böyle bir ayrılığa düşmemişlerdi. Bu İncil'in ayetlerini okuduktan sonra aralarında yine ayrılığa düşmüşler. Bu iki görüş de olabilir deniliyor. Evet, tefsir kısmında bakalım. İnşallah önemli yerlerinde altını çizelim. Müfessirlerin çoğunluğuna göre bu ayetteki açık kanıttan maksat getirdiği mesaj ve mucizelerle apaçık hak ve hakikat elçisi olan Hazreti Peygamber'dir. Buna rağmen ehli kitap onun hakkında ihtilafa düştüğü için kınanmıştır. Müfessirler Hazreti Peygamber gelinceye kadar ehli kitabın son peygamberin geleceği hakkındaki fikir birliği içerisinde bulunduğunu, fakat Hazreti Peygamber geldikten sonra bir kısmı ona inandı, çoğu ise inkar ettiği için ayrılığa düştüklerini söylemişlerdir. Bu birinci görüş. Yine İbn Aşur'a göre ise bu ayetteki açık kanıtla Hazreti İsa'nın gelişi kastedilmiş değerli hocalarım. Zira İsrailoğullarının geçmişteki bazı peygamberlerin verdikleri haber uyarınca Hazreti İsa kendilerine peygamber olarak gönderildiği halde onların bazıları ona inanırken büyük çoğunluğu onun peygamberliğini tanımamışlar. Böylece aralarında ayrılığa düşmüşler. Yahudiler ve Hristiyanlar olarak bölünmüşlerdir. Yani bugün Yahudilik diye bir din Hristiyanlık geldiğinde kalmamıştır. Çünkü tahrip edildiği için Hristiyanlık gönderilmiş. Sonra en nihayetinde de İslam Hazreti Peygamberle birlikte Kur'an geldikten sonra bu insanlar yine bölünmüşler. Kimisi İslam'a intisap etmiş, kimisi kabul etmemiştir. Dolayısıyla buradaki kendilerine apaçık kanıt getiren kimse, şurada belirtilen bir rivayete göre Hazreti Peygamber, diğer bir rivayete göre Hazreti İsa'dır. Hazreti Peygamber genel olarak ehli kitaba getirdiği bu şeylerle ehli kitap kendi arasında ayrılığa düşmüş. Hazreti İsa kabul edildiğinde de buradaki o apaçık delilleri getiren Hazreti İsa kabul edildiğinde ise bu sefer de Yahudilerle Hristiyanlar kendi aralarında teferraka dediği ayrılığa düşmüşlerdir değerli hocalarım. Evet.
Beşinci ayet. Ve mâ umiru illa liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîne hunefâe. Şimdi burada ve mâ umiru emredilmemişti illa liya'budullâhe, ancak şu emredilmişti. Tabi bunu nasıl çevirebiliriz? Kendilerine ancak dini Allah'a has kılan kullar olmaları emredilmişti. Hunefâe, burada da haniflik, haniflik buranın altını çizelim. Haniflik kelimesi Allah'a bir sayan, ona ortaklar koşmayan demektir değerli arkadaşlar. O zaman şu şekilde çevirelim. Onlara Allah'ı bir olarak kabul etmeleri ve dini sadece Allah'a has kılmaları emredilmişti. Ve yuqimus salate, ve onlara ne emredilmişti? Namazı kılmaları ve yu'tu ez-zekate ve yu'tuz zekate, zekatı vermeleri emredilmişti. Ve zâlike dinul kayyime, işte kıymetli olan, has olan, gerçek olan din budur. Yani dinin özü, gerçek olanı, kıymetli olanı, ayakta kalabilecek olanı budur. Yani kayyim kelimesi hem bir şeyin ayakta kalması, ayakta durabilmesi, yani İslam dini sonuç itibariyle koyduğu ilkelerle ayakta kalabilecek bir din, kıyamete kadar da bu ilkelerin geçerli olduğu bir din. Dolayısıyla bu mana böyle alt anlamda idrak edilmeli. Bir de kayyime kıymetten de gelir. Kıymet yani değerli bir dindir manası da verilebilir. Dolayısıyla işte bu gerçekten ayakta kalabilecek kıymetli bir dindir şeklinde de çevrilebilir. Buradaki çeviride şu şekilde çeviri yapılmış. Halbuki onlara Allah'a kulluk etmeleri, hanifler olarak ona yürekten inanıp boyun eğmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmişti. Doğru dinde işte budur. Kayyime burada doğru din olarak çevrilmiş. Dinül kayyime, doğru din. Evet. Tefsir kısmına bakalım değerli arkadaşlar. Allah'a yürekten inanıp itaat ederek diye çevirdiğimiz ifadenin tam karşılığı dini yalnızca Allah'a has kılarak şeklindedir. Yani şurası لِيَعْبُدُ اللّٰهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. Evet. Dini sadece Allah'a has kılarak kulluk etmeleri. Evet.
Bu ifadeyle Allah'a gönülden inanıp tam bir dindarlık duygusuyla ve içtenlikle yalnız ona boyun eğme anlamı kastedildiği için böyle bir meal vermeyi tercih ettik. Buna göre ibadetlerde şekil de vazgeçilmez olmakla birlikte ibadetin özü ve ruhu niyet ve ihlastır. Tevhid inancı ve kulluk bilincidir. Evet. Hanif ismi Kur'an dilinde her şeyden önce tevhid inancını kapsar. Evet, Hanif ismi. Bu Hanif önemli. Şirk kuşkusu taşıyan her türlü sapkın görüşten uzaklaşıp Allah'ın birliği inancına yönelen ve ihlaslı bir şekilde yalnız ona kulluk eden anlamına gelir. Buranın altını çizelim inşallah. Haniflik neymiş? Şirkten kaçınıp sadece Allah'a samimi bir şekilde kulluk etmek. İbadet teriminin genel anlamı içinde namaz ve zekat da bulunmakla birlikte bunların ayrıca zikredilmesi onların çok önemli ve değerli olduklarını göstermektedir. Gerek önceki kutsal kitapların aslında ve gerekse Kur'an'da insanlara sadece bir olan Allah'a ihlasla ibadet etmeleri, namaz kılmaları ve zekat vermeleri emredilmiştir. Değerli hocalarım, sonuçta kulluk etmenin içerisine Allah'a karşı bütün görevlerimiz girmekle birlikte özellikle namaz, oruç, zekat gibi ibadetlere hakkıyla yerine getirmemiz gerektiği anlamı mevcuttur. Evet, abede kulluk etmek manasına gelir. Evet, bu sebeple ayette belirtildiği gibi tevhid inancı, Allah'a gönülden saygı ve itaat anlamındaki ihlasın yanında namaz ve zekat da diğer ilahi dinlerin bozulmamış şeklinde mevcut idi. İnternetten araştırırsanız bakabilirsiniz. Hristiyan ve Yahudilikte de namazın olduğu, orucun olduğu beyan edilir. Hatta kendilerince kıldıkları namaz, ibadetler vesaire onlar da videolarda var. Bakabilirsiniz YouTube üzerinden veya sosyal medyalar üzerinden bunları araştırıp bakabilirsiniz değerli hocalarım. Dolayısıyla İslam bunların son şeklini vermiş. İşte hem içerik yönünden hem şekil yönünden düzenlemiş. Bu son halini bugünkü yaptığımız ibadet şekliyle almış değerli hocalarım. Evet.
Burada bir de dinül kayyime, dosdoğru dinin kendisi olduğu vurgulanıyor. Yani artık öbür dinlerde her ne kadar doğruluk varsa da tahrif edilmiş şeyler var. Artık bundan sonra tam en doğru şekliyle Allah'ın emirleri bunlardır. Bunlara riayet edin manasında dinül kayyime kelimesi kullanılmıştır. Evet, 6-8. ayetler. İnnellezîne keferu, şüphesiz inkar edenler, min ehlil kitabı, kitap ehlinden, vel müşrikine, vel müşriklerden, fi nâri cehenneme halidîne fîhâ, içerisinde ebedi kalacakları bir cehennem ateşindedirler. Yani bunlar inkar ettikleri için. Ulaikehum şerrul beriyye, işte onlar şerli olan kimselerin ta kendileridir. Beriye biraz daha işte kara yeryüzü manasına gelir. Mesela işte kara yolculuğu için beriye kelimesi kullanılır. Hacca giderken de yine bu ibare kullanılır. Dolayısıyla burada alt manada şöyle, yeryüzünün en şerlileridir diyebilirsiniz. Evet, gerçekten de bugün Yahudiler, Hristiyanlar, işte Allah'a inanmayanlar her türlü kötülüğü, zulmü çok rahat bir şekilde yapabilmekte. Dünyada her yeri kan gölüne çevirebilmekteler. Biz bugün de bu bozuk inancın nelere mal olduğunu gözlerimizle görüyoruz medyadan, televizyondan, internetten vesaireden. Evet. İnnellezîne âmenû, şüphesiz ki iman edenler de ve amilus salihati, ve salih amel işleyenler de ulaikehum hayrul beriyye, yeryüzünün en hayırlılarıdır. Evet, bugün Hristiyanların, Yahudilerin, dinsizlerin kan gölüne çevirdiği yerleri bugün Müslümanlar ne yapıyor? İhya etmeye çalışıyor değerli hocalarım. İslam'ın hüküm sürdüğü yerlerde bir medeniyet inşa edilmiştir. Ancak diğer milletlerin, İslam dini dışındaki milletlerin hüküm sürdüğü yerlerde de maalesef sürekli sömürü, kan, savaş vesaire vardır. Bunları hepimiz açık şekilde yakın tarihimizde de uzak tarihimizde de müşahede etmişizdir.
Cezauhum, onlara bir karşılık vardır. Ceza karşılık demektir. Yani olumsuz manada Türkçe'de kullanıyoruz ama normalde Arapçada olumlu ve olumsuz manada kullanılır. Kimden bahsediyor? Yeryüzünün en hayırlılarından bahsediliyor. Onlar için bir karşılık vardır. İnde Rabbihim, Rablerinin katında. Cennatu adnin tecri min tahtihel enhar, altından ırmaklar akan cennetler, adın cennetleri vardır Rableri katında. İşte orada halidine fiha ebede, sonsuza dek kalacaklardır. Ebediyen kalacaklardır. Radiyallahu anhum, Allah onlardan razı olmuştur. Ve radu an ve onlar da Allah'tan razı olmuşlardır. Zalike limen haşiye Rabbe, işte bu Rabbini sayıp ondan korkanlar, huşu duyanlar içindir. Evet. Zalike limen haşiye Rabbe. Yani buradaki bu güzellikler, bahsedilen bu güzellikler Rablerine karşı huşu içerisinde olan, hem ondan Rabbinden korkan hem de Rabbine derin bir saygı duyan kimseler içindir. Haşyet duyan kimseler içindir. Haşyet kelimesi içerisinde saygıyı barındıran, derin bir saygıyı barındıran bir korkudur. Yani havf kelimesiyle eş anlamlı olduğu kabul edilir ancak nüans farkı olarak bunun içerisinde bir saygı vardır değerli hocalar. Evet. Bu surenin indiği Medine ve çevresindeki Yahudiler ve Hristiyanlar son peygamber Hazreti Muhammed'in risaleti hakkında bilgi sahipleri oldukları halde o hak peygamberi ve Kur'an'ı inkar ettikleri için, putperestler ise ayrıca bir olan Allah'a ortak koştukları için halkın en kötüsü olarak nitelendirilmişlerdir. Şerrul beriye olarak nitelendirilmişlerdir. Yine iyi olanlar da hayrul beriye, yeryüzünün en iyileri olarak, uhrevi mutluluğu hak edenler olarak nitelendirilmiştir. Yeryüzünün en iyileri, hayrul beriye. Evet, bu ikincilerin kavuşacakları en büyük mutluluk ise Yüce Allah'ın rızasına nail olmalarıdır. Zira bir hadisi kutsi'de belirtildiği üzere onlara gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insan aklının tasavvur edemeyeceği derecede güzel bir ödül hazırlanmıştır değerli hocalarım. Rabbim inşallah bu ödüle nail olanlardan eylesin bizleri. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki derste buluşmak dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.